Evet, sorumuz arkadaşlar. A B C üç basamaklı sayı ve A C iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere. Bu şekilde yazılabilen A B C sayılarına ayrışık sayılar denilir. A B C üç basamaklı olduğu için açacak olursak yüz A artı on B artı C'dir. Eşittir on bir tane A C'yi de açacak olursak on A artı C'dir. Bunları dağıttığımızda on bir ile on A'yı çarparsak yüz on A artı on bir C o da eşittir. yüz A artı on B artı C formatında olması lazım. yüz on A'yı bu taraf, yüz A'yı diğer tarafa atarsak on A kalır. C, C'yi sağ tarafa atarsak on C kalır. Sol tarafta da on B kalır. on ile sadeleştirirsek B eşittir A artı C formatında olması lazım yani. Yani A B C üç basamaklı sayı yazdığımız zaman şu ortadaki sayı şu iki sayının toplamı olması lazım. Bu şekilde A B A bir ayrışık sayı olduğuna göre o zaman B sayısı ayrışık sayısı şuradaki A ile buradaki A'nın toplamına eşittir. A ile A'nın toplamına A artı A'ya yani iki A'ya eşittir. A'nın alacağı rakamlar fark, e, A rakamının alabileceği farklı değerlerin çarpımı nedir? A'ya bir değeri, sıfır değeri verebiliriz. sıfır değeri verirsek B'de sıfır olur, o zaman üç basamaklı sayı olmaz. A'ya en az bir değeri veririz, iki veririz, üç veririz, dört veririz, beş veremeyiz. Niye veremeyiz? Çünkü beş verirsek A'ya beş kere iki ondur. B on olur. B de bir rakam olduğu için rakam on olamayacağı için beş değeri veremeyiz. A'nın alacağı değerler dört, üç, iki, birdir. Çarpımı da, çarpımı da bir çarpı iki çarpı üç çarpı dörtten yirmi dört değerini buluruz. Cevap da D şıkkıdır.